Dünyanın en uzun adamı ve en kısa kadını Los Angeles'ta bir araya geldi. Ortadaki adam ne? Dünyanın herhangi bir adamı mı? Adamı boyut ölçer 1 lira gibi kullanmışlar. Dünyanın en orta adamı. Aklıma adam gibi adam karikatürü geldi.
Oğlum niye doğru durmuyorsunuz? Otursana düzgünce, oyuncaklarla oynasana.
Hiç kimse sormuyor ki o çocuk orada nasıl duruyor. Dabbe Milano. Örümcek adamın çocukluk travmaları.
Ben yaptım tüm sarışınlara. Era 7 gece nerede? Melisa ya da Ecelerde. Ulaşmak istiyorsan önce konuşacaksın benim menajerle.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben 35 yaşındayım.
Seni de geç yazdırmışlar herhalde nüfusa. Sen daha biraz çık. Kaç doğumlusunuz siz beyefendi? Ay ne var canım, kötü bir şey değil.
Konu niye buraya geldi?
Kaç yaşındasınız?
37 yaşındayım ben normalde.
35 değil, 37 mi?
Aynen.
Çık çık biraz daha.
Kesin mi?
En az 50, 45, 50.
Tamam eyvallah, ben 55 yaşındayım. Tamam, kabul ettik.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Önümüzdeki dönem 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde oy kullanacak mısınız efendim?
Böyle biraz yavaş konuş da bize anlayalım ya. Hani otomatik silah gibi konuşuyor ya.
Tamam. Önümüzdeki dönem 31 Mart 2019 yerel seçimlerde oy kullanacak mısınız?
Ölmezse kullanacağız.
Essa batida tá puta, vamos todos toma, tudo tá, toma, vem perereca.
Baktı Urfa hoş değil.
Yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar.
Antep'i dolaş da gel.
Dılo dılo yaylalar.
Antep'i dolaş da gel.
Her zaman Fransız milli takımında oynamak. Bunu bugüne kadar çok istedim. Hala da istemeye devam ediyorum. Burada ben
Bu Mert değil mi? Mert? Mert?
Носил с собою ствол, носил патрон в стволе. Через окно ОМОН, вещдоки на столе. Был
İlk 6 ay anne parlamenti önemli.
суд, был приговор,
Aptamil Midnight Blue.
Были
Level 1 mafya babası.
сплетни на селе. 7 дней в неделю холода, тресковое филе.
Marulun sap kısmını atmıyoruz. Kesip su dolu bir kasenin içine koyuyoruz. Birkaç gün içerisinde yeni marulumuz çıkmaya başlıyor.
Oğlum bu Türkiye'yi enflasyon nasıl vurdu? AFK Marul Farm. Yeye bitmez. Sonsuz döngü. He ben de yaptığımda mutfağa falan sığmadı büyüyen marullar. Adam tabağa tezek attı hala muz diyor. Löpçük diye koymasaydı iyiydi. Şah İsmail'in spesiyali. Yeni öğreniyorum bizim köyün yerler full muz.
Öf aman aman ama bıktım.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Filtre kahve. Fil kahvesi, faydalı. Plastik aromalı latte.
Göklerde kartal gibiydim.
Adam atmosfer dışında mı sürüyor? Oğlum böbrek taşı dökmeye birebir. Benim overthinking geldiği seviye. Düşünsenize sıkışmışsınız, acil lavaboya gitmeniz gerek ve bu otobüstesiniz.
En iyi 5 köpek. 5. Taraftar köpek.
Dördüncü, pavyona gitmek isteyen köpek.
Leo, pavyona gitmek ister misin?
Üçüncü, pavyona gitmiş köpek.
Keşke biraz daha kalsaydın. Aşkın gönlünü alsaydın.
İkinci, garantici köpek. Onur ödülü, Ejder. Birinci, alıngan köpek.
Hey, annen tam bir köpek.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
Sadullah'ın flow'u güzel. Uzak dur tatlım.
Adam bebeğini acile götürüp 1 lira yuttu demiş doktor boğazından. İki tane 50 kuruş çıkarmış, niye toplam bakiye veriyorsun akbil mi bu?
Kedi salaklaştı.
Diyarbakır, eyvah tufan, eyvah.
Yan dükkandaki fırının ekmekleri dağıldı. Cehennemden geliyor ekmek. Ekmekleri sınırdan çekiyor herhalde. Mardin'den atıyor, Diyarbakır'dan çekiyor ak. O nasıl fırın arkadaş, sınıra yolladı küreği.
Bu ne rezillik, 39 TL'ye fare mi olur? Bim'de 20 TL. Aldın aldın.
Lan Medine dilencisi Yahya. Oğlum bak hele havuz köşelerinde yok, işte saray köşelerinde yok, burada burada sana meydan okuyorum deme. Gel yüreğin varsa böyle akıntılı sularda boğmacasına senle yüzek. Kalkıp da öyle havuz köşelerinde durgun 1 metrelik, 1,5 metrelik sularda yüzme. Gel seninle boğmacasına yüzek. Medine dilencisi Yahya. Yahya Karataş. Bak bu öyle Medine dilenciliği yapmaya benzemez. Gel sana hakkını vereyim gel. Bak. Oğlum Adana çocuğu ha. Bak. Tek sefere bak. Adana çocuğu gel. Yahya Karataş. Bu da sana gelsin ha. Bak bakayım. Apa.
Bekleme bir kırık kalp ah etti. Söz söylenmez
Arkadaki uçmaya çalışıyor.
üstüne seni
Redeme spor tesisleri.
vicdanın affetsin.
Abi salonun ismini söyle de yanlışlıkla falan gitmeyelim.
Benden
Uzunlar açık kalmış. Picasso tablosu gibi her köşesinde ayrı bir detay.
Bekleme.
Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music.